<laughs> Diyorlardı.
O zaman Trump böyle stüdyomuza tam bunun üzerine, ama Trump kral ve kraliçemizi çağırsa,
Hay hay.
Evet.
çağırsa, davet etse ne güzel
Hay hay.
Aynen.
olur. O zaman gelsinler mi? Siz, siz anons edin lütfen e, Trump Bey.
Buyurun. Aa, efendim e, ta- tarihseli de alalım.
Ama bir dakika şimdi isimleri verelim.
En güzel balerin. Bakın e, hem de adı da çok enteresan.
Leyza.
Leyza. Kral Yusuf.
Heh.
Evet.
Ama kral da kral ha. Yusuf ve Leyza son dönemin kral ve kraliçesi olarak lütfederler mi acaba, masamıza katılırlar mı?
E, buyurun efendim, buyurun efendim.
Evet, buyurun efendim. Hoş geldiniz Kral ve Kraliçe'ye bir müzik alsaydık.
Evet.
Ay yürüyüşleri bile böyle bir güzel, ha?
Hoş geldiniz Leyza Altılar ve Yusuf Demirhan.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin yavrum.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Canım hoş geldin.
Ee, Fashion T V güzellik yarışmasının birincileri değil mi?
Evet.
Fashion T V güzellerisiniz.
En iyi, en iyi seyirciniz benim Yusuf. Yani ben bütün gün fashion seyrediyorum.
Oturun.
Anladın? Sen beni anlamışsın.
Seni Leyza'cığım,
Leyza seni şöyle alalım. Yusuf'la bir yer değiştirelim.
Ha yani.
iki erkek yan yana olmasın.
Evet.
Evet.
Leyza'cığım Erhan Bey'in yanına.
Hiç sevmem.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Heyecanlı değilsiniz. Gayet rahatsınız bir kere.
Yani biraz var tabii heyecan.
Dün
Biraz var mı?
Var.
akşam, dün akşam birinci seçildiler.
Ah hem de taze
Evet.
Evet, taze şöhretler.
taze. Harikasınız, bu gazetecilik örneği. İyi gazetecilik örneği. Bravo, kutluyorum sizi.
Çok teşekkür
Hayatım ne yaparsın, ne iş yaparsın, nerelerden, ne okudun? Ne okudun?
Hadi size bırakalım.
Ee, şu şekilde ben on sekiz yaşındayım.
Evet.
Ee, üniversite ikiyim. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde İngilizce Görsel İletişim Tasarımı okuyorum.
Ha, benim küçük kızım da oradan mezun. İngilizce bölümünden.
Gerçekten mi? Evet.
Filoloji.
Ee, dört yaşımdan beri ben klasik bale yapıyorum.
Harika.
Ee, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde yarı zamanlı piyano ve keman eğitimi aldım.
Harikasın. Burcu Sürmeli Boraoğlu'yu tanır mısın?
Bravo.
Ee, maalesef. <chuckles>
İzmir'in, İstanbul'un primadonnalarından dünyaca ünlü bir balerin, benim baldızım olur. Tabii ve şimdi bir dershane açtı İzmir'de.
Gerçekten mi?
Bütün gençler ondan ders almaya başladılar.
Çok iyi, süper, çok sevindim.
Evet, yani onu tanımanı isterim. Takip et lütfen.
Erhan Bey, Erhan Beyciğim biraz da e, Yusuf'a
Jüride ol... Heh.
Geçeceğim de içimden gelmiyor.
geçebilir miyiz acaba?
Herif benden genç, yakışıklı, benim dörtte bir yaşımda neredeyse.
Ama ama orada kenarda kaldı lütfen yani Yusuf Bey.
Yani estağfurullah, estağfurullah, sen sahip çık geldi.
Yusuf, <laughs> Erhan Bey. Yusuf hoş geldin.
Hoş buldum.
Sahip.
Yusuf'cum, yavrum erkek erkeğe konuşalım.
Evet peki.
Tabii, tabii olur.
Nedir oğlum? Ne, ne var mı? Başka güzel kız var mıydı? Ha, yarışmada neler var?
Tabii hepsi birbirinden güzeldi. <chuckles>
Ha,
Heh.
Tabii.
beni e, abin ya da amcan ya da baban olarak, deden bile olabilirim. <laughs> E, bir o araya bir o şeye bir soksana beni o topluluğun içine.
Tabii beraber gidelim.
Ben eskiden bale yaptım biliyor musun? Ciddi söylüyorum, bale yaptım.
Gerçekten mi?
Evet. Rezzan Abidinoğlu tarih konuşuyor öğretmenim.
Ha.
Dört kere Şan sinemasında şeye çıktım.
Ee, bale resitaline çıktım. Ciddi, altmış kilo falandım o zaman.
Leyza ile ortak bir yönünüz var.
Evet.
Leyza, bir çıkalım mı seninle sahneye?
Çok sevinirim.
Aa, sahi mi?
Gerçekten çok sevinirim.
Ben hangi bu popo göbekle tam şey diyordum az daha.
Olsun.
Yuttum.
Şimdi Leyza da Yusuf da muhtemelen Erhan Bey oyuncu olmak istiyorlar.
Evet.
Şimdi değil mi? Daha so- soruyu sormadan tahmin edebiliyoruz.
Tabii oyunculuk isteği de var.
Çünkü genelde yarışmalardan çıkanlar oyuncu oluyorlar.
Yusuf'cum, Türk, Türkçene dikkat edeceksin.
Evet, tüyoları alalım.
Önce Türkçe. Çünkü oyunculuğun ana maddesi kendi öz dilini en iyi şekilde konuşmak. Kendini ifade etmek için oyuncu olmayabilirsin. Ama bir yerde bir diyalogta sevgilinle, ananla, babanla, kardeşinle diyalogta Türkçe çok önemli. Hangi kelimeye vuracağın, hangisini öne çıkaracağın çok önemli. O yüzden lütfen Türkçene dikkat et. Sonra gel oyuncu olarak oynayalım dede torun.
Olur, beraber.
Evet.
<laughs>
Peki hey, birazcık onların heyecanına, onların böyle o içlerindeki yapmak istediklerine, çünkü dün taze taze kral ve kraliçe oldunuz değil mi? Neler yapmak istiyorsunuz Yusuf, senden başlayalım.
Ee, ileride hayalim şu, daha çok bir markanın yüzü olmak daha çok isterim.
Hayallerinle. Hmm.
Hı.
E, oyunculuk da tabii neden olmasın olursa.
Yani sette on sekiz saat harcayacağım ama marka yüzü iki saatte karavanda bekler, o dünya parayı kazanırım
Tabii tabii.
Aa, nerelisin oğlum sen?
diyorsun. Çok akıllısın. <laughs> Çok akıllısın.
Trabzon.
Ha, Gümüşhane.
Çok akıllısın.
<laughs> Yakınız.
<laughs> Yusuf, mühendislik mi okuyorsun?
Ya okuma değil zaten, işte mühendis olarak çalışıyorum. Yani mühendis değil, teknisyen olarak çalışıyorum.
Ha.
Ha, çalışıyorsun.
Aynen.
Aslında bir çalışma hayatın var senin.
Aynen. Aynı zamanda havacılık yönetimi okuyorum.
Ha, aynı zamanda görüyor musun bak hep meslek sahibi olma karşılığında eğitimini sürdürüyor.
Zaten çok akıllıca bir yerden girdim. Marka yüzü olmak da
Leyza sen?
Tabii biraz bağlantılı değil ama.
<laughs> olsun.
Leyza sen?
Bu arkadaki kız kim? Sunucu mu?
Onu da beğendi.
Kim? Ha, evet. Leyza sen?
Buyur.
Ee, ben tahmin ettiğiniz gibi oyunculuk yönünden ilerlemek istiyorum.
Evet, evet.
Ee, zaten rahmetli e, Can Gürzap'ın e, ve değerli Arsen Gürzap'ın diyalog anlatım iletişim e, kursundan ben mezun oldum oyunculuktan geçtiğimiz Nisan ayında.
Tamam.
E, sonrasında da zaten e, Sökmen Talent Management ile anlaştım. E, şu an e, oyunculuk yönünde tabii bir takım auditionlar veriyorum, gidiyorum. Ama hayırlısı, e, okuduğum bölümden de e, ileride bir tasarımcı olmak isterim. E, ve
Hangi dizilere gidip deneme çekimi yaptın?
yani e, şu an tabii de çekilen bir proje var. Onun için bir e, gitmiştim.
Hı.
Yani tabii ki.
Heyecanlanıyor musun gidince?
<laughs> Evet, yani ilk gittiğimde gerçekten çok heyecanlanmıştım.
Ha. <laughs>
E, ve zaten bale yaptığım için ben e, kendi adıma bir bale okulu açmak isterim. E, yani bale, müzik, dans, bir akademi kurmak isterim.
Leyza peki en çok hangi oyuncuyu seviyorsun mesela?
Çok zor,
Kimin yerinde olmak istersin? Kimi seviyorsun? Kimi izliyorsun en çok?
çok zor bir soru. Ben e, Meryl Streep'in oyunculuğunu çok beğenirim.
Hı.
Harikasın.
Çok e, değerli bir oyuncu. Her zaman onu ben e, örnek almışımdır bugüne.
Türkiye'den var mı?
E, tabii ki yani bence Türk oyuncular da çok değerli işler çıkartan oyuncular.
Bir isim böyle hani böyle izlediğin, sevdiğin.
Yani gerçekten ilk aklıma gelen şu an Serenay Sarıkaya ve Demet Evgar.
Şöyle bir tokalaşalım.
Evet.
Serenay Sarıkaya.
<clears throat>
Evet.
Evet. <laughs> İsmi gelince.
Yavrum Yusuf, sen kimi örnek almak istersin yavrum?
Erhan Yazıcıoğlu de kurtar
Ha?
Değil mi?
Evet, evet, evet.
paçayı.
Evet.
<laughs> Tabii ki Erhan Yazıcıoğlu.
Robert Dene Yazıcıoğlu.
Onun haricinde
Evet.
Evet.
e, Aras Bulut.
Hmm, iyi, evet.
İnanmıyorum.
Aynen.
Peki dün akşam birinci seçildiniz. Sosyal medyada yavaş yavaş artık fotoğraflarınız çıkıyor. Diğer güzellerin e, ve yakışıklıların, birinci seçilenlerin başına gelen sizin de başınıza geldi mi? E, yok ben daha güzelim, bizim mahallede daha güzel var. Niye ağzım böyle, burnum böyle? <laughs> Geldi mi böyle şeyler?
Tabii ki oluyor.
Geldi.
Geldi de, de yani çok e, yok umurumda değil pek açıkçası.
Umursuyor musunuz o yorumları? Etkileniyor musunuz?
E, umursamamak lazım çünkü yani umursarsak yarın öbür gün gerçekten çok düşeriz. Yani hiç gerek yok böyle şeyleri umursamaya.
Bakıyor musun böyle yorumlara? Baktın mı dün?
Yani e, tabii ki de baktım. Ya merak ettim ben de açıkçası gelen yorumları ama hani kötü yorumları da çok kale almamak gerekiyor.
Evet.
Ne geliyor kötü yorum?
Hani ben daha güzelim, ben daha yakışıklıyım.
<laughs> Senin dediğin gibi.
<laughs> Klasik.
Ama sende o medeni cesaret yok de. Öyle cevap ver.
Hah, doğru.
Sıkıyorsa gel katıl de. Katılmak bile bir cesaret.
Tabii.
Evet, yani böyle yorumlar yapmak da çok yanlış. Yani
Ya bir de şimdi orada birinciyi bi- biz seçmiyoruz. Sonuçta jüriler seçiyor. Orada bir sürü jüri var. Yani ben kendim seçsem okey. Tabii ki birisi çıksın sen misin yakışıklı falan desin okey. Ya ondan yana sıkıntı yok da. Sonuçta oylama yapılıyor orada.
Demet Akalın'dan bir mesaj gelmiş. Hmm, kıyafetini çok beğenmiş.
teşekkür ederim Tolga Çam'ın e, elbisesi.
Ha, belli ki Tolga'ya diyecek ki aynısını bana sahnede yap.
Güzel ama rengi de çok güzel.
Demet beni nasıl buldun yavrum?
<laughs> Tamam. Ha.
Demetciğim.
Bir ayağa kalkar mısın Leyza'cığım? Ne de güzel ismin var. Böyle söylerken insan çok rahat söylüyor.
Ah takıldık. Ha.
Ah, Demet'in nazarı değdi.
Sen?
Etek gidiyordu. Evet, şöyle bir. Aa, ama sen de çok güzel taşıyorsun tabii.
Tolga Çam güzel, güzel yapar,
Çok teşekkür ederim.
Evet.
güzel tasarlar.
Evet.
Şöyle hafif bir yürüsen, bir kraliçe edasıyla yürüsen. Sanki yarışmadaymışçasına. Biz de jüriyiz.
Yusuf, ikimiz de yürüyelim mi?
Evet. Evet Yusuf, siz de böyle kalkıp buradan değil mi?
Evet.
Çok yakışmış bu arada.
Maşallah,
Evet,
Evet, çok da tatlısın.
maşallah.
Çok sağ ol.
maşallah çok güzel.
Lila çok güzel bir ton. Çok ya-
Peki şimdi çocuklar oyuncu olmak istiyorlar, kral ve kraliçe. Yanımızda zaten usta bir oyuncu var. Şöyle şeye bir göz atalım mı? Oyuncular bölüm başına ne kadar kazanıyor?
Hmm.
Ya tam Yusuf sen iyi dinle burayı.
Yaralar deşilsin mi?
Tam benlik.
Yusuf sen iyi dinle.
Sen dinle. Erhan Bey'in de bu konularda bir sıkıntı.
Oğlum sen önce bir maliye oku. Beni yönlendir. Ee, şaka bir tarafa. <clears throat> Tabii ki oyuncu olmak için önce çok tiyatro seyredeceksiniz ve oyun okuyacaksınız, kitap okuyacaksınız. Romanlardan feyiz alacaksınız. Seyrettiğiniz oyunlarda ben olsam bu rolü nasıl oynardım diye şöyle bir kafanızda düşünce geçecek mutlaka. Çünkü oyunculukta ihtiras şart.
Yani yeterince ihtiras şart.
Tutku.
O yüzden e, ben on birinde Üsküdar Altunizade'de tek kişilik oyunumu oynayacağım. Davetlim olun, lütfen gelin. Orada tabii ki oyunculuk sergilemeye çalışmıyorum ya da yırtınmıyorum. Bir hayat anlatıyorum ama o hayatı anlatırken de bir takım tiplere girip çıkıyorum. O yüzden size bir e, önderlik olabilir. E, kaç tiyatro seyrettiniz bugüne kadar?
Ben çocukken beni ailem çok götürdü tiyatroya.
Çocuk tiyatrosuna.
Evet.
Şimdi büyüdün artık.
Evet, en son e, oyuncu koçum Ayban Aykut'un e, tiyatrosuna gitmiştim. Feramus Pis diye. E, Das Das'ta sergilemişlerdi oyunu.
Hmm.
Çok güzel bir tiyatroydu. Yani ben fırsat buldukça gitmeyi seviyorum.
Şimdi eliniz mahkum. Böyle bir titriniz var artık.
Hı hı.
Güzellik kral ve kraliçesi. Sosyal kültürünüze çok dikkat edeceksiniz. Dünyanın ve ülkenizin sorunlarına eğileceksiniz ve bol bol mesleğinize yatırım yapacaksınız. Benden bu kadar, biner dolar rica edeyim.
<laughs> Çok iyi. Peki V T R olarak mı izleyeceğiz yoksa buradan mı fiyatları okuyacağız? Tamam, şöyle bir fiyatlara bakalım. Çok hayran olduğun Demet Evgar Leyza'cığım bölüm başına bir nokta iki milyon alıyor.
Görebiliyor musun?
Görüyorum hayatım. Serenay Sarıkaya da bir buçuk milyon T L alıyor. En çok kazananlar. E, ortalama fiyatlar bir milyon, erkeklerde iki buçuk, iki buçuk, bir yetmiş beş olarak değişiyor. Ne diyorsunuz Erhan Bey?
Ben üç yetmiş beşten aşağı oynamam.
Ha, haklısınız, <laughs> tamam.
Gene onu söyleyeyim.
Evet.
Ee, tabii ki bu arkadaşlar alıp götüren, diziyi alıp götürenler, e, tabii ki emek veriyorlar buraya gelene kadar.
Evet.
Hele e, Halit gibi e, Özcan sonradan oyunculuğa girdi.
Tabii.
Ama alıp götüren insanlar var.
Hı.
Ama şunu da inkar etmemeleri gerekir. Yani mesela Kenan İmirzalıoğlu bu listede niye yok?
Evet, epeydir bir şey.
Kenan'ın saygısı, oyuncu abilerine karşı olan e, ilgisi, abi doğru tonlayabildim mi demesi
Hı.
Aynen.
hepsi için önemli bir örnektir.
Evet.
Beraber oynadınız Karadayı'da.
Tabii, tabii, tabii.
Oradan da görüntüler alabiliriz. Ha?
Ee, yani bu arkadaşların tümünün ki bazı birkaçı benim için eksidir, e, tiyatrocuya saygı göstermek zorundalar, tiyatro oyunlarına gitmek zorundalar. Hiç vaktim yok, olacak.
Evet.
Tabii ki.
Eğer sen oyunculuğunu geliştirmek istiyorsan oldum deme. Oldum demeyin çocuklar. Olmaya çalışın. Ya bugün ben bile birini seyredip ben bunu niye kullanmadım diye alıyor dağarcığıma koyuyorum. Siz de lütfen ol. Ay çok konuş.
Karadayı da, yok yok Karadayı da çok güzel bir setti ama. Çok güzel bir işti değil mi?
Çok çok. Peki bu kral ve kraliçeden sakal aldınız mı?
Para ödülü var mı?
Hayır. <laughs>
Ama onların en büyük para ödülü dereceleri zaten.
Tüh!
Daha güzelini aldım ama. Eğitim.
Eğitim, bravo.
Eğitim kazandım.
Devam, devam.
O zaman oyunculardan konu açılmışken ben bir şey merak ettim Erhan Bey. Sorayım mı size?
Buyurun.
Az önce söylediğiniz. Dinlediğinizde genç oyuncularda özellikle sesine tahammül edemediğiniz, iyi oynuyordur ama sesini iyi kullanmıyordur. Ama böyle bu listenin içinde var, ben eminim bir isim.
Ee, yani genelde tabii ki var.
Evet.
Ama burada polemik yaratmak istemem. Ee, sesinin yakışmadığı, tipine yakışmadığı oyuncular da var.
Hı hı hı.
Ha.
Yalnız bu giderilebilir. Yani ses kullanım tekniği diye bir şey var.
Ses çok karizma olur mu?
Önemseseler istediği gibi değiştirebilir.
O- Oynarsın.
Yani ona göre bir tavırla. Bir de e, mesela beş tane önemli dizide oynamışsın
Evet.
Evet.
ama ses varyasyonun aynı. Halbuki oynadığın karakterler değişik.
Karakter değişiyor.
Bunu yapamazsın. İşte bu yüzden oyuncu koçuna ihtiyaç var. Mutlaka bir yönlendirici, Türkçenin iyi kullanımı, doğru kullanım, doğru vurgular, doğru tonlar.
Evet.
O cümlenin içinde hangi amaca hizmet ediyorsun, ne demek istediğini bir kelimeye vurarak bile belli edebilirsin.
Hı hı.
Demet'ten size mesaj geldi. Erhan abimin yeri her zaman bambaşka, her zaman bomba.
Harikasın. Göktürk'e geliyorum, kocanı al yemek yiyelim.
Ha, tamam.
Önemli bir şey söylediniz. O çünkü dublaj artık yapılmadığı için e, sesi sesli çekim.
Tabii. Sesli çekim arttığı için dublaja artık güvenmeyin.
Ama ben isim alamadım şu anda.
Ne alamadın?
İsim.
Ha sen gazeteciliği tam bende mi uygulayacaksın?
Yani estağ,
<laughs>
Bilemez.
estağfurullah ama e, es, <laughs> estağfurullah.
Hayvan terliği, hayvan terliği. Ya sonra bir sürü polemik oluyor, ukala diyorlar falan diyorlar.
Evet, şu, şöyle en azından oyunculuğu çok başarılı ama sesini iyi kullanamıyor çünkü öyle isimler de var. İyi oynuyor ama sesini iyi kullanamıyor diyeceğiniz bir isim.
Ee,
Bence gelir bir isim Müge.
yani mutlaka gelir de şu anda gelmez. Mesela Demet, her rolde ayrı bir müzik geliyor kulağımıza.
Demet Evgar.
Hı hı.
Oyunculuğunun tadı,
Kraliçenin idolü.
Evet.
tadı yani öyle bir lezzet var ki, öyle bir kostümü giyiyor ki ses de değişiyor, tavır da değişiyor. İşte oyunculuk bu. Yani e, bazı soğuk e, çiçeklerimiz de var. O soğuk çiçekleri <laughs> bir kenara atalım.
Atalım. Peki, peki.
Polemik.
Evet.
<laughs> Peki çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
için.
Çok sağ olun.
Zaten bu masanın vazgeçilmezi.
Çok teşekkür ediyoruz Erhan Bey. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz bizlerle birlikte olduğunuz için.
Ayaklarınıza sağlık.
Her gelişimizde bir sakal bekliyoruz, yok.
Tamam, çok haklısınız.
Yani
Bu kez sakal
Hayalleriniz
o on birinde
çıkışta.
gerçek olsun.
oyunuma bekliyorum.
Yolunuz su gibi açık olsun.
on biri Altunizade
on bir
Teşekkürler.
Üsküdar.
Kasım'da Altunizade Üsküdar'da Erhan Yazıcıoğlu.
Fikrim firarda.
Pazartesi oradayım. Söz.
Söz, söz.
Söz. Söz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.